Güzel dostlar merhabalar. Böyle hep bir şeylerin arayışı içerisindeyiz. Güzel bir kapı karşımıza çıksa, kapıyı açsak ve arkası, kapının arkası önemli olan değil mi? Bir kapı var, güzel bir kapı. Kapıyı açıyorsun, arkasında neler var acaba? Ya da sen bir kapı olsan, güzel bir kapı olsaydın nereye açılmak isterdin? Sen bir kapı olsaydın, güzel bir kapı olsaydın güzel dostum, nereye açılmak isterdin? Ya da herkes derdine derman arıyor değil mi? Derman arayan birileri var. Ve sen bu derman arayanlara bir deniz feneri olmak ister miydin? Sığınmak isteyenlere bir liman olsaydın bu nasıl olurdu? Ya da çaresiz bir hapishanede kalmış bir insanın, zihninin hapishanesinde, arzularının hapishanesinde, bedeninin hapishanesinde kalmış bir insanın özgürlüğe açılan kapısı olsaydın nereye açılmak isterdin acaba? Evet, güzel dostlar, güzel bir hikaye var. Mesnevi'de geçen güzel bir hikaye. Bir tüccar varmış, cömert bir tüccar. Zengin ve cömert bir tüccar. Hediye almayı, hediye vermeyi seven bir tüccar bir gün uzun bir yolculuğa çıkacak. Bir gün uzun bir yolculuğa çıkacak ve arkadaşlarına, eşine, dostuna diyor ki ben Hindistan'a doğru yola çıkıyorum. Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Ne istersiniz? Benden bu yolculukta neler istersiniz sizlere getireyim diyor. Ve dostları da siparişlerini veriyor güzel dostlar, dostları arkadaşlar. Çünkü tüccar kendisi de cömert bir insan, hediye almayı, hediye vermeyi sizler gibi seven birisi. Ve yolculuğa tam çıkacak, yolculuğa çıkacak ve evinde de papağan var. Papağanın da e, memleketiymiş Hindistan, ana vatanı Hindistan'mış. Ve papağana gelip diyor ki senin memleketine gidiyorum, Hindistan'a gidiyorum. Var mı bir isteğin? Senin bir isteğin var mı? Güzel dostlar, papağanlar konuşuyor ama bizim bu papağan sadece konuşmuyor, konuştuğunu anlıyor da yani. Ve e, bilir misiniz papağanları nasıl konuşturuyorlar? Papağanları ilk konu, nasıl konuşurmuş güzel dostlar, bunu biliyor musunuz? Papağanları nasıl konuştururmuş? Papağanların karşısına bir ayna koyuyorlar. Mış, ayna koyarlarmış. Ve e, arkasında bir insan konuşurmuş. Papağan da aynada kendisini gördüğü için kendisine benzeyen bir papağan konuşuyor zannedip onu taklit etmeye çalışırmış. Gördüğünüz gibi bir papağanı konuşturmak için de uyum olması gerekiyor. Hani koçluktan biliyorsunuzdur, uyum kurmak. Uyum olması gerekiyor. Kendisine benzeyen birisi, kendisine benzeyen birisinden hayatı öğreniyor. Denir ki e, mesela bir evde işte kardeşler doğuyor ya, e, en geç konuşan ilk çocuk olurmuş. İlk çocuk geç konuşmuş çünkü kendisine benzeyen birileri yok çevresinde. Evet güzel dostlar, papağanlar da işte kendi kendisine benzeyenlerden konuşmuyor. Neyse, ana konu bu değil. Ana konu tüccar yolculuğa çıkıyor. Yolculuğa çıkıyor ve dostlarından ne istiyorsunuz dedi. Sizlere siparişlerinizi alayım dedi. O sırada papağana da soruyor. Diyor ki senin ana vatanına gidiyorum. Var mı senin bir isteğin?
O da diyor ki ana vatanımdaki dostlarıma selam söyle. Bu nasıl diyor işte soydaşlık. Bu nasıl soydaşlık, bu nasıl kardeşlik, bu nasıl dostluk diyor. Ben ana vatanımdan uzakta böyle esir bir hayat yaşıyorum. Onlar nasıl diyor bensiz orada rahat ediyorlar. Söylesene diyor yani o, o, onlara, onlara bunu sorur musun diyor. Bunun hesabını sor sadece. Orada diyor nasıl rahat ediyorlar. Ben burada bir kafesin içinde hapisteyken onlar nasıl rahat ediyorlar. Sadece bunu söylemen yeter. Onların bana bir mesajı var mı onu sor diyor. Ne güzel dostlar, bu iyi kalpli tüccarımız yola çıkıyor. İşte arkadaşların, dostların siparişlerini alıyor ve e, papağanın da siparişini alacak ya, orada papağanları görüyor. Orada papağanları görünce o papağanların yanına varıp diyor ki benim evimde bir papağan var. Size selamı var. Ve dedi ki ben ana vatanımdan uzaktayım. Burada bir kafes hayatı yaşıyorum. Bu nasıl dostluk? Bu nasıl arkadaşlık? Beni burada bırakıp onlar orada rahat ediyorlar. Bana bir mesajları var mı? Bunu tüccar söylediği sırada güzel dostlar oradaki papağanlardan birisi küt düşüyor ve ölüyor. Düşüyor ve ölüyor. Tabii bizim iyi yürekli tüccar ya keşke bu mesajı söylemesi miydim diyor. Yani bir papağan öldü. Bu mesajdan dolayı bir papağan öldü ve üzülüyor. Sonra işte geri dönüyor. Geri dönüyor memleketine, dostlarının hediyesini, dostlarının siparişlerini veriyor. Aldıkları hediyeleri herkese dağıtıyor. Evinde de papağan da onu bekliyor tabii. Papağanın gözü kapıda. Bizim tüccar gelecek mi? Papağan gözü kapıda. Bizim tüccar gelecek mi? Ana vatanımdan bana ne mesaj var acaba? Bize de mesajlar vardır değil mi güzel dostlar? Biliyorsunuz dünyada bir gurbetteyiz ve ana vatanımızdan ara ara mesajlar geliyor. Alabiliyor muyuz bilmiyorum ama ara ara ana vatandan mesajlar gelir bize. Ve biz belki papağan gibi kapıya bakmıyoruz ama papağanın gözü kapıda. Tüccar gelir mi? Geldi mi? Bana bir mesaj getirecek mi? Ana vatanımdan bir haber var mı? Gözü kapıda. Evet, kapılar çok değerlidir güzel dostlar. Bazen kapıya bakarsın. Birisi gelmesi için kapıya bakarsın. Bazen cezaevindesindir. Açılmasını beklersin kapının. İşte esirsindir. Özgürlük için bir kapı beklersin. Kapılar, evet, olduğu yere göre kapının bir anlamı vardır. Değil mi güzel dostlar? Olduğu yere göre bazı evler, bazı şatolar falan kapısından ihtişam belli olur değil mi? Ama önemli olan kapının arkasında ne var? Evet, bizim papağanın gözü kapıda ki tüccar içeriye giriyor güzel dostlar. Tüccar içeriye giriyor ve papağan diyor ki var mı diyor anavatandan, dostlarımdan bana bir haber getirdin mi?
Bizim tüccar tabii iyi kalpli arkadaşlar. Hani orada bir papağan diye çok söylemek istemiyor. Ya boş ver diyor. Yani gördüm e, dostlarını ama diyor çok da önemli değil. Ya öyle deme diyor. Yani varsa bir şey lütfen anlat. Lütfen anlat. Çok ısrar edince tüccar diyor ki ben diyor senin mesajını verince oradaki dostlarından birisi küt düştü ve öldü diyor. Düştü ve öldü deyince güzel dostlar bizim papağan o kadar üzülüyor ki o da küt düşüp ölüyor. Bizim papağan da ölüyor. Tüccar yine üzülüyor. Ya diyor keşke söylemese miydim? Bu da öldü. Ve papağan öldüğünü gören tüccar alıyor iki eliyle o papağanı pencerenin önüne koyuyor. Pencerenin önüne koyduktan sonra bizim papağan uçup gidiyor. Ölmemiş meğerse, uçup gidiyor. Ve orada bir dala konuyor. Tüccar diyor ki ne oldu? Sen ölmemiş miydin? Ne oluyor? Olup biteni bana bir anlatsana diyor. Diyor ki papağan güzel dostlar, ben dostlarıma haber gönderdim. Ben bir esaret hayatındayım. Bir kafesteyim. Buradan nasıl çıkabilirim diye onlara mesaj gönderdim. Oradaki dostlarımdan birisi de dedi ki ölü numarası yap. Ve oradan gelen mesajı ben de yaptım. Ölü numarası yapınca sen benim özgürlüğümü verdin. Öyle değil mi güzel dostlar? Ölmek, özgürlük. Öldüğümüz zaman ne yapıyoruz? Ölümsüzlüğü kazanıyoruz. Bazı insanlar ölmek için yaşıyorlar. Bazı insanlar ölmek için yaşıyor. Bazı insanlar ise yaşamak için ölüyorlar. Yaşamak için ölmek gerekiyor belki. İşte orada papağan öldü, yaşamak için öldü ve dışarıya koydu tüccar onu. Burada önemli nokta şu güzel dostlar. Papağana mesaj nereden geldi? Ana vatanından. Papağana mesaj nereden geldi? Ana vatanından. Bizler güzel dostlar dünyaya geldik ve ana vatanımızı unuttuk. Biz buraya geldik, bir yerden geldik. Bin yıl önce vardık, on bin yıl önce de vardık, yüz bin yıl önce de vardık, yüz milyon yıl önce de vardık. Neredeydik? Ana vatanımızdaydık. Sonra bir gurbete gönderildik. Dünya denilen bir gurbete gönderildik. Ve burada belki papağandan daha esiriz. Yani düşüncelerimizin esiriyiz, inançlarımızın esiriyiz, nefsimizin esiriyiz, bağımlılıklarımızın esiriyiz. İşte sevgililerimizin esiriyiz değil mi Elif? Ee, pek çok esaretimiz var ve bazen ana vatandan haber almak lazım. Ne yapmalı acaba? Ne yapmalı da bu esaret hayatından kurtulmalı? Ya da diyelim ki birileri bu esaret hayatından kurtulmak istiyor. Diyelim ki güzel dostlar. Sen onlara bir deniz feneri olabilir misin? Biz hep bizi kurtaracak birisini arıyoruz. Biz birilerini kurtarabilir miyiz? Yani derman arıyor birisi sıkıntı içerisinde, karanlıkta, ona bir deniz feneri olabilir miyiz acaba? Ya da Böyle sığınacak yeri olmayan bir insana bir sığınak, bir liman olabilir miyiz? Ya da bu esaretten kurtulmak isteyenlerin özgürlüğe açılan kapısı olabilir miyiz? Hep birileri bizi kurtarsın istiyoruz. Birileri bizim elimizden tutsun istiyoruz belki. Biz birilerinin elinden tutabilir miyiz? Biz birilerinin özgürlüğe açılan kapısı olabilir miyiz? Yani şu anda başta sorduğum soruyu tekrar sorayım güzel dostlar. Eğer bir kapı olsaydın sen nereye açılmak isterdin? isterdin? Eğer bir kapı olsaydın sen nereye açılmak isterdin? Yani sen bir kapı olsaydın seni açanlar senin arkanda nereyi görsün isterdin? Nereye açılan bir kapı olmak isterdin? Kapılar ne kadar değerli ve ne kadar önemli. Çok kapılar arkasında olanlar oluyor değil mi güzel dostlar? Bazen bir yoğun bakıma gidiyorsun hastanede. Yoğun bakımın kapısının arkasındaki insanlar. Bazen bir cezaevine gidersin. Cezaevinin içindeki o demir kapıların arkasındaki insanlar. Bazen işte bir kabir kapısı vardır. Onun arkasındaki insanlar. Evet. Önemli olan taraf burası. Ben bir kapı olsaydım nereye açılmak isterdim? Ben bir kapı olsaydım nereye açılmak isterdim? Sen bir kapı olsaydın nereye açılmak isterdin? Belki de şu anda pek çok dostuna orada açılan bir kapısındır. Belki de farkında değilsindir. Belki de birileri senden dolayı bir ışık buluyordur karanlık dünyasına. İşte ana vatanımızdan bir gurbete geldik güzel dostlar. Gurbetteyiz ve böyle özlüyoruz bazen neyi özlediğimizi bilmeden. Şimdi biz e, gurbetten, şey, e, ana vatanımızdan buraya geldik. Buraya geldik, zihnimiz bilmiyor arkadaşlar, aklımız bilmiyor ama varlığımız biliyor. Çok güzel bir yerden geldik. Mesela ilk yaratıldığımızda güzel dostlar, Allah bizi arşa oturtturmuş. İlk yaratıldığımız arş, taht demek, taht. Tahta oturtturmuş yani. Ve öyle bir tahta oturmuşuz ki daha iyi bir taht yok. Hani arş, tahta oturmuşuz. Ve işte öyle bir tahta oturduğumuzu hatırlamıyoruz ama dünyada herkes, hepimiz bir makam peşindeyiz. Hepimiz biz koltuk peşindeyiz. Hepimizin bir, bir rütbesi olması lazım, bir sıfatı olması lazım. Çünkü derdimiz o güzel tahtı aramakmış. Ya da ilk yaratıldığımızda Rabbimizin sesi o kadar güzelmiş ki dünyada duyduğumuz her güzel ses bizi cezbediyor. Müzikleri falan dinliyoruz ya, bizi cezbediyor. Neden? Çünkü o güzel sese benzeyen sesleri arıyoruz. Zihnimiz bilmiyor belki, aklımız bilmiyor belki ama varlığımız biliyor güzel dostlar. Varlığımız biliyor ve bir şey özlüyor. Öyleyse biz bu gurbete ne için gelmişiz? Biz bu gurbete ne için gelmişiz? Bir de şöyle bir şey anlatılıyor güzel dostlar. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ee, hani biliyorsunuz Hazreti Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit ediyor. Hazreti Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit ediyor ya güzel dostlar. Sonra da çok sonra da Müslüman oluyor. Ee, ve Müslüman oluyor. Ee, düşünün güzel dostlar. Müslüman oluyorsun ve düşün Peygamber Efendimiz, peygamber yani Allah'ın sevgilisi. Ve Müslüman olduktan sonra Hazreti Vahşi'ye Peygamber Efendimiz diyor ki çok diyor gözümün önünde durmasa. Öyle bir şey duyduğunuzu düşünsenize güzel dostlar. Alemin efendisi, Allah'ın sevgilisi sana diyor ki gözümün önünde pek durma. Çünkü onu gördüğüm zaman Hamza, Hazreti Hamza aklıma gelir, hüzünlenebilirim, onun için buğz edebilirim. Çok diyor gözümün önünde bulunmasa diyorlar. Ve diyor ki şu anki açacağım şarkı sözleri Hazreti Vahşi'ye, yani böyle bir rivayet var, buna benzer bir şey yazmış diyelim ki. Geri başa dönelim. Herkes derdine bir derman arıyor. Peki sen birisi dertliyse derman arıyor olsaydı ona deniz feneri olmak ister miydin? Herkes sığınacak bir liman arıyor. Sen sığınmak isteyen birine liman olmak ister miydin? Ya da herkes özgürlüğe giden bir kapı arıyor. Sen özgürlüğe, kurtuluşa giden bir kapı olmak ister miydin? İşte güzel dostlar, efsane bir eğitim bizi bekliyor. Ayın on yedisinde derman arayanlara deniz feneri olacağın bir eğitim, sığınmak isteyenlere liman olacağın bir eğitim, özgürlüğe gidenlere kapı olacağın bir eğitim on yedi Temmuz'da bizi bekliyor. altı günümüz kaldı. altı gün sonra efsane bir eğitim bizi bekliyor güzel dostlar. İçinde pek çok şey var. Liderlik eğitimi, beden dili, hafıza teknikleri, eğitimcinin eğitimcisi, eğitimin ismi, karakter analizi, insanları bir bakışta onun karakterini fark etme. İçinde pek çok eğitim olan bir eğitim ve o eğitimde hani birileri eğitim verir, eğitim verdiği zaman bir bilgi verir ya güzel dostlar. Bu eğitimi alan kişiler bilgi verirken karşı tarafa bilgeliği de verdiği, bilgeliği öğrettiği bir eğitim bizi bekliyor güzel dostlar. Efsane bir eğitim bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yani yedi günümüz, yedi gün değil altı günüm kaldı değil mi? O altı gün için çok heyecanlıyım. Efsane bir eğitim bizi bekliyor. Eğer derman arayanlara bir deniz feneri olmak istiyorsan, sığınmak isteyenlere bir liman olmak istiyorsan, özgürlüğe gitmek isteyenlere bir kapı olmak istiyorsan, güzel dostum, eğitimde buluşalım.